Hazır mısınız? Hadi o zaman eğlence başlasın.
İskender ne oluyor? Yuh! Elektrik geçiren betonla yapmazsın yani.
Daha aklınıza gelmeyecek neler göreceksiniz neler. Bence kendinizi hazırlayın.
Ne istiyorsun bizden?
Ve arkadaşlarımız nerede?
Çabuk söyle yoksa İskender kardeşim burayı dümdüz eder.
O biraz zor işte. Boşuna kendini yorma zamanı çocuğum. Bu odadan çıkıp arkadaşlarınızı bulmak istiyorsanız kaslarınızı değil kafanızı çalıştıracaksınız.
Ne yapacağız ne?
Her şeyden önce zamanı boşa harcamayacaksınız. Tamı tamına on bir dakikanız var.
Aa, duvarlarda elektrik olduğunu ben bile bilmiyorum.
<laughs> Ya sen bu evi sadece kızları korkutmak amacıyla inşa ettin mi düşünüyorsun ha? Ne düşünüyorsun oğlum sen? <laughs> Daha hiçbir şey görmedin. Neler göreceksin neler. Hepsini sana öğreteceğim bunları. Ama en önemlisini biliyor musun? Sakın ama sakın bu tuşa basmayacaksın.
Sakın.
Tabii ya. Burası bir bilmece evi. Yani kaçış evi.
O ne?
Burada gizli bir geçit var. Ve o geçidi açmak için de bulmacaları çözmemiz gerek.
Ya onu ben de anladım. Peki bilmece nerede?
Orada, burada, şurada her yerde olabilir. İlla ki anlamlı bir şeye ulaşabiliriz. Her yere bakalım.
Tamam arayalım hadi. Madem oyun istiyorsun, o zaman kuralına göre oyna zaman bozan. Bilmeceyi soran ipucunu da verir. Bu her devirde böyledir.
Aferin İskender Bey. Ben de hiç sormayacaksın sanıyordum. İşte ipucunuz. Tik tak tik tak tik tak. Altı asırdır çalışıyor o saat. Hadi bakalım. Kolay gelsin.
<laughs>